Arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Yanımızda en yakın arkadaşımız Ecem var.
Merhabalar.
Evet, direkt arkadaşlar çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Evet.
Neyle gireyim? Frank'le gireyim işte. Tamam, başlayalım.
Tamam.
Şu ikiliyi ilk alalım kanka. Alalım. Hoppa.
Bu arada arkadaşlar biz birlikte tekrar bir video çekmiştik ve bu videoda, yani o videoda sesimiz gelmemişti.
Şuradaki ses gelmemişti.
Hatta ben kuzenim ve Irmak vardı.
Arkadaşlar aslında bir uygulamadan bağlanmıştık ama ismini veremeyiz.
Evet.
O yüzden
Oh, geberin. Ya şu
Brock.
Brock aynen.
Bırakalım.
Ana üstüme bombalar yağıyor kanka.
Kanka
Kurtar beni kanka.
tamam, Brock aldım.
Aldın mı? Tamam.
Elmaslar nerede?
Ne?
Oradan.
Aynen orada.
Elmaslar.
Karlı da alalım.
Şu Carl'ı da alalım. Tamam.
Aldık. Güzel. Kanka nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Ben bir yere gitmiyorum ki. Ultiye bastım onun için.
Ha, onun şeyi var kanka. Yıldız gücünde öyle yönlendirebiliyorsun.
Hih, öleceğim öleceğim. Kanka gel.
Kanka nereye geleyim? Beni de burada birisi almaya çalışıyor zaten. Yani bu durumda ben de gelemem. Hoppa cepte. Evet.
Ya şu Barley'i alalım ya.
Harbiden bize sıkıntı çıkaracak gibi gözüküyor. Arkadaş geliyor, dur. Bence dur dur.
Poco.
Tamam aldım onu ben. Dur kaçacağım.
Kanka öleceksin.
620 canım kaldı. Bu arada arkadaşlar biz dışarıdan geldik.
Evet.
Neden söylemeyeyim? Geber geber geber.
Kanka sen geberdin.
Hii! Beni öldürdü.
Allah. Kanka ne yaptın?
O Dynamike var ya, o Dynamike.
Ben senin yapacağın işe kankayı.
Oh tamam.
Ha, hesaplaşma kaldık.
Hadi.
Çok iyi.
Kanka kaç. Tamam, Poco ile Barley alırız.
Poco ile falan kaldık. Alırız, net alırız.
Alır.
Kanka hadi gel.
Ben şu Poco'yu alayım.
Almaya çalış kanka. Ben de şuradaki Barley'i almaya çalışayım.
Öldürdü beni. Tamam öldüler.
Ben de onu aldım.
Poco'yu doğmadan öldür Poco'yu.
Kanka şunları zaten Frank'in canı çok az gidiyor.
Abla onları almayın.
Onda sıkıntı yok.
Öleceksin kanka, sise girdin.
Zaten onu öldüreceksin belli.
Tamam geldim, alırız Poco'yu.
İnşallah.
Onun arkadaşı gelmezse iyiydi.
Kanka öldüm. Olsun arkadaşlar, yine de kupa kazanıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de ben oynayacağım.
O da bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi de kardeşim oynayacak. Eğer arkadaşlar berbat oynuyorsa kusura bakmayın.
Göreceğiz.
Göreceğiz. <laughs> Hadi bakalım göreceğiz.
Kanka ödül avına girelim, benim şeyim yok.
Tamam.
Dur bir dakika.
Bir dakika. Ödül avı mı?
Aa, görevlerine bakalım. Yeni görevler gelmiş.
Görevler mi gelmiş?
Hı hı.
Bizim görevimiz niye gelmiş?
Yo. Ha, El Primo ile 9 tamam. Tamam, ben El Primo'yu aldım. Çift hesaplaşmaya devam edelim.
Tamam. Girdim.
Tamam, sen şeyden izle. Şey var benim küçük ya da gel benden izle.
Evet, başladık.
Şevval istersen sen biraz bize yakın otur ki ablanın sesi de gitsin.
Tamam.
Arkadaşlar gerçekten biz çok üzülüyoruz. Kanalımıza abone olup like atmıyorsunuz videolarımıza.
Evet arkadaşlar, çok az abonemiz var.
12 abonemiz var arkadaşlar ve biz bundan çok üzülüyoruz.
Sen abonelerini görebiliyor musun?
Evet.
Kimler abone?
Onları göremiyorum ama abonelerimi görebiliyorum elbette.
Hii, Darli darli tamam.
Al şu bari.
Bekle.
İşini
Daryl.
B var.
bitirdik. Bir alırız.
Bir var, onun aksesuarı varsa eğer yandık biz.
Yandık yandık. Hem de ne yandık.
Özür dileriz arkadaşlar.
Evet, bir takım.
Ya var ya bak, bunun çok kısa şeyi var. Neyse gel, bir ölür. Kaç kaç
Ben
Şevval öleceksin,
kaç.
öleceğim.
Şevval öleceksin, gebereceksin, kaç.
Kanka benim yanımda dur.
Gel.
Hı, tamam.
Bence onu Daryl'ı bir almaya çalışın.
Şu Daryl'ı alalım.
Ya şu B var ya, çok sorun çıkarıyor.
Onu
Aynen.
Sende B var mı?
başkaları alsın. Yok kanka ya, eski
Eski hesap.
B var. B B B B B B B B B B.
hesabımda vardı. Onu alamazsın.
Aldım aldım.
Oh hele. Edgar'ı alamazsın hiç.
Aldım.
Aa, aldı. <laughs> Allah Allah.
B kaldı.
Evet. Ha, sen misin?
Bir ile Daryl.
Bittik.
Daryl al. Bir ondan sonra.
Şevval bir sende.
Tamam, bir bende.
Senin şey menzilin uzun menzil.
Yavaşlat. Aa, özel gücü var.
Kanka ya al al al. Al sana, niye almadın?
Öleceğiz.
Ne yapayım?
Ve kazandık.
Yavaşlattı beni.
Evet arkadaşlar, kazandık.
Tekrar oynaya bas.
Tamam.
Biraz kupa biriktirek onun için diyorum.
Ha, tamam, bayağı bitecek hem de.
O güzel, etrafımızda iki tane kutu var, güzel.
Şevo sen şu en dibe git. Üste git, üste üste.
Evet tamam. Tamam. Oradaki ikili bende.
Tamam. Ben şunu alayım. Geldim.
Neredesin?
Geliyor. Aldın mı?
Aldı.
Aldım.
Evet.
Arkadaşlar kardeşimizden dolayı özür dileriz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar diğer videoda da birazcık kardeşimin sesleri falan <laughs> gelmiş.
Edgar'ı al. Edgar'ı al.
Bundan dolayı sizden çok özür dilerim.
Edgar'ı alırsın.
Alırım. Aldım.
Aldın helal.
Dur şu Bibi'yi alayım.
Bibi'yi alın. Bibi'yi. Aa, Bibi bizi alır mı?
Alırım.
Alamaz. Alır alır.
Ya ultiyi
Ya
O.
paylaşıp duruyor yeter.
ultiyi tabii paylaşır çünkü ikide bir siz onun dibinde kalıyorsunuz da ondan kanka.
O Mortis var.
Evet tamam.
Leon var.
Nani var. Sıçtık. Ay özür dilerim. Oraya yaparsın tamam mı? Yapabiliyor musun?
<laughs> Ya ne bileyim, ses veremiyorum oraya.
Neden?
Hadi Nani.
Tamam Nani'yi aldım ben.
Şevval uğraşma uğraş.
Öleceğim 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 kanka.
Bence de öleceksin. Kaç Şevval?
Tamam buradayım. Hadi gitsene.
Mortis sıkıştırak gel.
Arkadaşlar lütfen bu videoya bir 100 beğeni gelsin.
Geldim.
Pek sanmıyorum ama yine de göndermeye çalışın.
Nani. Arkadaşlar arkadaşlarınıza da bu kanalı önermeyi unutmayın.
Evet.
Yani güzel videolar oluyor aslında ama izlenmiyoruz arkadaşlar.
Kaç izleniyor?
Nani'yi alacağım ben.
Kanka 28'den aşağı yok.
Nani'yi. Nani ben de değil.
<laughs> Yukarı yok. Bir videom var sadece 28 izlen.
Şunlarla biz bir hesaplaşmaya kalalım.
Ya şunları alalım ya yeter.
Hayır ben de yeter artık.
Kanka öleceğim. Öleceğim.
Kaç kaç.
3 takım kaldınız daracık yerde. Hadi alın ya. Alt üstü alacaksınız. Şevval, Şevval.
Aldın mı?
Oldum.
Şevval, Şevval, kaç, Şevval, kaç, Şevval,
Geldim.
Kanka.
kaç, Şevval.
Kanka özür dilerim.
Kanka kaç.
Öf.
Öf, tam kazandık.
Olsun arkadaşlar, yine de kupa kazanıyoruz değil mi?
Ama çok güçlü şeyler vardı.
Aynen.
Tekrar oyna.
3 kupa.
Tekrar oynaya bas.
Tamam. Bastım.
Şevval ver şimdi ben oynayayım.
Tamam.
Evet kanka. Kesinlikle kazanırız bu el. Ben de çünkü tablet.
Yo, Şevval de iyi oynuyor ya.
Ha, aslında iyi oynuyor da arada bir şey oluyor işte.
Aa şey var tamam. Kanka gel gel buraya gel kanka buraya gel.
Geldim kanka.
Rosa ile çocuk. Heh gel.
Penny.
Kanka gel. Penny.
Kanka onu boş ver tamam. Gitti.
Kaçıyorlar zaten. Sen varsın ya.
Kaçıyor hepsi. Kanka ben varım yani.
Frank kanka.
Aa Surge var.
Sonra
Of bunların hep ben gidemiyorum.
Gel sıkıştırak şunları.
arkalarından gelir.
Hayır hayır hayır. Sakın öyle bir hata yapma.
Geliyorlar.
Git git.
Öyle bir hata yaparsan biteriz.
Kanka sıkıştık.
Anladın mı?
Neyse ben şunu alayım bekle dur. Geber lan pislik şey.
Abi
Allah belanı.
sakin ol. Ya niye bombaların içine yürüyorsun? Benim de yanımda bunlar varmış ya.
Nani.
Ana.
Sen öl.
<laughs> Üzgünüm, üzgünüm.
Koşuyorum ben.
Kanka arkadan arkadan vur. Ya üf kanka ya kesin 5.
Sıkıştırdık.
olacağız var ya.
Evet kaybettik.
<sighs> Tekrar oynaya bas.
Evet, kaç dakika olmuş? O 9 dakika olmuş.
Sivilcem var.
Niye söylüyorsun?
<laughs>
Kanka ben şu ikiliyi almaya çalışacağım. Sen buraya git.
Sonra savaş topu oynayalım. Arkadaşlar bu arada nasıl içeriklerde oynamamızı isterseniz yorumlara yazıyorlar mı bir şey?
Hayır. Sadece senle ben. <laughs> Vay, vay, aley, aley.
Şunu alıyorum. Geber geber geber. Allah. Ay çok ay çok.
Ay çok, ay çok ne?
Ay, tansiyonum düşecek.
Yoruldun mu? Ne alakası var?
Sinir oluyorum şunlara. Gel şurada. Aa, Poco.
Kanka burada bir milyonlarca resmen şey var. Kutu hiçbirini de almamışlar. İki vuruşta alıyorum ya. Poco beni alamazsın. Benim canım çok azarcık gıdımcık gıdımcık gider.
Gel şu Poco'yu alalım. Çok kaşınıyor.
Şuradaki ben Jackie'yi alayım. Hop.
Bana vuruyor vuruyor.
Hop.
Ben ya bunun şeyi çok şey.
Hop. Ne?
Kısacık. Ultiyi neden oraya astın? Aa, Shelly'yi almış. Gel Poco var.
Nerede?
Şuradaydı en son. Aha burada.
Gidiyor.
Kesin doğuracak biliyor musun? Aha doğurdu.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Gel gel.
Doğurdu ne demek ya? Kanka onu da alırsın yani. Uğraşmayız.
Evet arkadaşlar kazandık.
Şak. Tekrar oynaya bas.
Tamam bir dur. Çıktım, benim görevim bitti.
Hayır hayır. Ya kanka niye çıktın ya?
Çıktım.
Neyse ben de çıktım ha.
Ya bir dur.
17 tane kupa biriktirmişiz.
Ya dur Şevval.
Şevalcim.
Bir durur musun? Anca şey yapmaya başladık.
Neye girelim?
Dur bir dakika. Evrim Güneş Pro kim lan?
O ne be? Tabii.
King Spike.
Ya ben kulübe katılmaya çalıştım arkadaşlar. Arkadaşımın kulübüne. Şuradan katılmaya çalışıyorum ama aile dostu olmayan bir kulübe katılamazsın yazıyor.
Şevval kafamın içine girme şu telefonu.
Allah Allah. Bak bu Kuzey.
Hangisi Spike?
Spike bu. Bak 35'i onda. Çok iyi ya. Bakalım Leon'u var mı?
Var ya.
Genie var, Emzi var. Leon var mı?
Var.
Kanka boss savaşı yapamıyoruz.
Ha varmış.
4 gün var.
Boss savaşı 4 gün var kanka.
Kuşat sıcak bölge yapalım. Benim görevim var.
Sıcak bölgeye tamam.
Ben neyi alayım?
Ne görevim var?
Bakayım. 15.
15 düşman yok edeceğim tamam.
Kanka bir de şey yapalım. Ben hangi savaşçıyı alayım?
Bakayım. Göndereceğim bir dakika şimdi. Nani.
Ya bunda Nani ile kötü oynuyorum ama.
Arkadaşlar bu el bitsin. Videoyu sonlandıracağız. Yoksa yükleyemiyorum YouTube'a, neden ben de bilmiyorum gerçekten. Hadi başlayalım.
Montaj yapamıyor muyuz?
Yani ben yapamıyorum.
Neden?
Ne bileyim, onun için bir uygulama lazım. Şuradan hemen arkadaşlar ben Jackie'yi bir alayım. Tamam, hazırım. Hadi bakalım başlayalım.
Sonra arkadaşlar kameradan kendimizi çekebiliyor muyuz?
Evet çekebiliyoruz ama ben çekmiyorum.
Ha doğru, tamam.
Kanka ben buradayım. Sen de diğer şeye gitsene, balona.
Tamam.
Arkadan hadi ya. Hah. Hadi onlardan 2, 19, 20, 22, 24, 28, 30, 38.
Biz kazanıyoruz şu an.
Sen mi oldun? Evet.
Ben geliyorum şu an, bir dakika. Kanka buraya gel.
Ha bak, bağlantı kesildi kanka ya, bir dakika. Gelemedim. Oyun <laughs> dışıyım şu anda.
Neden?
Üzgünüm. Bağlantım kesildi kanka. Ha bu sıcak bölgeyi ele geçirdik. Ben şu diğerine gideyim. Ana Leon mu var? Yo, her yerden saldırıyorlar abi, bu ne? Allah kızdım ha.
Ya şu Rico'yu al. Sen neden Jackie'yi alıyorsun?
Niye alamaz mıyım Allah'ım ya?
İğrenç bir karakter.
Ha, bu iş bende, tamam. Bekleyeceğim. Evet işte bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Ve hoşçakalın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.